Yasaklı sitelere nasıl giriş yapabileceğinizi açıklayacağım. İlk başta buradan Google Chrome'a girelim. Girdiğimiz sayfada buraya Google Chrome mağaza yazacağız. Buraya Google Chrome mağaza yazarak Chrome web mağazasına giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımız yukarıda uzantı ve tema arayın bölgesine Hola V P N yazısını yazarak şu en üstteki Hola V P N Best V P N by Unlock'u seçiyoruz. Buradan e, V P N Unlimited'ı Chrome'a ekle diyorum. Chrome'a ekledikten buradan sonra bizde bir izin isteyecek ve bunu uzantıyı ekle iznini veriyoruz. Uzantıya bize kısa bir indirme verecek ve buradan hemen dokuz bin gigabaytlık bir indirme olacak. Hemen bunu indiriyoruz. İndikten sonra zaten hemen önümüze uzantı gelecektir. Evet, uzantımız geldi. Şimdi uzantımızı şu şekilde kapatıyorum. Uzantıyı bir kere tıklayarak buradan bunu sabitleyeceğiz ve e, her zaman bu sabit kalacak burada. Hemen istediğimiz zaman kısa bir şekilde halledeceğiz. Bunu buradan e, kısa yol olarak sabitliyorum. E, üzerine bir kere tıklayarak V P N'imizi açıyoruz. V P N'imizin hangi ülkeden almasını istiyorsanız onu da kendiniz özelleştirebiliyorsunuz. Ama ben kendim e, bırakıyorum ve basıyorum. Bize Netherlands'ı verdi. Şu anda bir iki, iki dakika, bir on saniye bekledikten sonra Connecting açık hale geliyor. Bu şekilde şu anda V P N'imiz açık halde. Şimdi böyle bir e, film sitesi, birçok film sitelerinde zaten yasaklı site olduğu için girmiyor. E, ben şöyle bir tane web film sitesi var. Ben böyle fark etmez. Bir tane e, site, siteye girelim, film sitesine. Muhtemelen e, şu anda V P N'imiz açık olduğu için herhangi bir yasaklık vermeyecektir. Şu anda girişimizi sağladık. Evet. E, bu her türlü şey için geçerlidir. Bütün siteler için geçerlidir. Eğer onu e, şikayetçiysek, beğenmediysek, başka bir tane V P N ararsak aynı şekilde yeniden yapabiliriz ve bunu buradan üzerine tıklayarak kapatıyorum. Bu şekilde kapatıyoruz ve buradan uzantılara tıklayarak ilk önce şu e, sabitlemeyi kaldıralım ve sonra üç noktaya tıklayarak Chrome'dan kaldır sekmesine tıklıyoruz ve buradan isterseniz beğenmezseniz kötüye kullanım bildirimi kaldır diyerek buradan kaldırıyoruz. E, bu şekilde e, yasaklı sitelere rahat bir şekilde girmek, girmeye çalıştık. Sizlere gösterdim.